PlayStation 1 sizi bilmem ama beni çok fazla nostaljik hissettiriyor. Özellikle de benim doğduğum gün evde PlayStation 1'in de olması, bu benim için birazcık daha ayrı bir hissiyat. Ben de merak ettim ve en çok satan 10 PlayStation 1 oyununu araştırdım. Gelin PlayStation 1'i bakalım. 10. sırada arkadaşlar Konami'den Metal Gear Solid 1 var ve bu oyun arkadaşlar tamı tamına 6 milyon 30 bin adet satış rakamına ulaşmış. İlk MGS oyunu Metal Gear Solid olarak Hideo Kojima'nın da kafasında bulunduğu, daha doğrusu baş direktörde bulundu, kafasında bulundu, birazcık saçma oldu, kusura bakmayın. Yani 10. sırada beni şaşırttı mı? Şahsen MGS'in o dönemki ilk oyunu olmasına rağmen beni şaşırttı ve PlayStation 1'e çıkıp da 6 milyon 30 bin adet satış rakamına ulaşmak hele ki o yıllarda inanılmaz bir başarı. O zaman 9. sıraya geçelim arkadaşlar. Çok beklediğim bir oyundu ama bu kadar az satmasını beklemiyordum. Crash Bandicoot. Şu anda arkadaşlar bu oyun PlayStation'ın oyunlarından biriydi zamanında. Klasik oyunlarından biriydi ama ne oldu? Xbox PlayStation'ın elinden bu markayı aldı. Bu marka Activision'a ait. Activision'dan da bu markayı çatır çutur aldı. Nasıl oldu da bu marka Activision'a geçti onu da anlamadım arkadaşlar. Son oyunlarını Activision yaptı. Activision'dan sonra da Xbox bu oyunu hem Xbox'a getirdi hem de bilgisayara getirdi. Ve tamam, çok fazla uzatmayalım. 9. sırada kendisi ve tam tamına 6 milyon 820 milyon adet satış rakamına ulaştı. Yani bu oyunu Uncharted 4 oynayan herkes de oynamış oldu ama bir yandan da oyun keyifli bence. Eski hali bile şu anda oynanılabilir seviyede ve bayağı iyi. Remake'ini oynadıysak bu oyunu oynamalı mıyız diye soruyorsanız ikisini de oynamış biri olarak yani çok da bir şey yok aslında, remake'i tamamen sadece HD görüntüden ibaret. Başka hiçbir şey yok remake'in. 8. sırada arkadaşlar Tomb Raider 1 var ve bu Tomb Raider 1 enteresan bir şekilde 7 milyon 100 bin adet satış rakamına ulaşmış. İlk ikonik kadın karakterlerinden biridir Lara Croft'umuz. Ayrıca bir bilgi vereyim. Normalde Lara Croft'un göğüsleri %50 oranda büyütülecekti ama bir hata sonucu, artık hatam yoksa orada bir tane kodcunun sapıklığını bilmiyorum, %150 büyütülmüş. Ondan dolayı da ikonik üçgen göğüsler ortaya çıkmış. O zaman 7. sıraya geçelim. Listemizde bir Crash Bandicoot oyunu daha var. Bu ise Crash Bandicoot'un 3. oyunu Crash Bandicoot Warped olarak da tarihe geçti arkadaşlar. Oyun bayağı iyi satmış. Hatta yani Tomb Raider'la hemen hemen aynı satmış. 7 milyon 130 bin adet satış rakamına ulaşmış. Yani bayağı iyi bir satış rakamı. Özellikle PlayStation 1 oyunları için arkadaşlar bu satış rakamları müthiş. Şu anda bile insanlar 1 milyon 2 milyon satınca devasa sattık falan filan diyorlar. Siz bir de PlayStation 1'i düşünün. 90'lı yılların sonlarını, 90'lı yılları komple düşün. Yani 94'te çıktı galiba Avrupa'ya. 93'te Japonya'da vardı diye hatırlıyorum. 94'te Amerika'ya geldi. Evet, öyle bir civarlarda bir şey. 94'ün de sonunda Avrupa'ya mı gelmişti? Öyle değişik bir olay vardı. Ama yani o rakamlar 96-97 yıllarında 7,5 milyon adet satış rakamı gerçekten de çok büyük arkadaşlar. Bence takdir edilesi bir durum. Bu oyunu araştırdım ve filmden önce mi çıktı sonra mı çıktı? Valla ikisini de söyleyen var internette. Bu oyunun tam bir çıkış tarihi yok, bulamadım. Resmi olan kaynaklara baktım. İki tane farklı çıkış tarihi var. Filmden önce mi çıktı sonra mı çıktı bilmiyorum. Ama bir sonraki oyunumuz arkadaşlar bence bu arada filmden sonra çıktı. Onu da söylemekte fayda var. Harry Potter and the Philosopher's Stone tam 8 milyon adet satmış. Evet, Harry Potter hayatımda izlemedim veya kitaplarını da okumadım. Bir çizgi film veya bir dizisi varsa onları da izlemedim. Bir tek Harry Potter'la ilişkim Hogwarts Legacy'de oldu. Onun da çok da bayıla bayıla oynadığımı söylemem birazcık yalan olur. 6. sıramıza kendisi yerleşti. Çok bir bağım yok ama PC ile PS1 yani PlayStation 1'de çıkış olarak bayağı değişik, enteresan bir grafik farkı var arkadaşlar. Yani bayağı bir grafik farkı var. O yüzden de PlayStation 1'de birazcık daha az sattığını söyleyebiliriz. İnsanlar o dönem şikayetçi olmuşlar bayağı bu durumdan. Birazcık araştırınca onları keşfettim. O zaman bir sonraki oyunumuza geçelim. Mortal Kombat'ın bile bu listede olmaması birazcık beni şaşırttı. Çünkü tek ama tek bu listedeki dövüş oyunu olan oyun Tekken 3. 8 milyon 300 bin adet satış rakamına ulaşmış. Yani çok iyi abi bunlar. Özellikle bir dövüş oyunu için tam o zamanlarda birazcık hikaye aramak oyunlarda ekstra gelebilirdi veya oynanış aramak ekstra gelebilirdi ama Tekken 1 ve 2'nin herhangi bir şekilde listede olmaması ama Tekken 3'ün ise 8,5 milyona yakın satmış olması çok enteresan bir durum. Yani şu anda bile galiba Mortal Kombat 1 bile bu kadar satmamış olabilir son Mortal Kombat oyunu. 11 belki satmıştır da 1 satmadığına eminim. Neyse, o halde bir sonraki oyunumuza geçelim bakalım. Arkadaşlar şimdi şaşıracağınız bir bilgiyle geldim. Final Fantasy 8 tam 8 milyon 600 bin adet satış rakamına ulaşmış. Ya bu oyunda şöyle bir durum var. Bu oyunu arkadaşlar bitirmek, %100 bitirmek 60-70 saat sürüyor adamların hızlıca oynadığı halde. Ulan PlayStation 1 döneminde 60-70 saat nedir abi? Şu anda bile oyunlarda 70-80 saati gördüğüm vakitte ben şahsi olarak, hatta bırakın 70-80 saati, ben 20 saati gördükten sonra öf çekiyorum yani. Bu kadar uzun süre bu oyunu mu oynayacağız diyorum. Bence hala da oyunların ortalama süresinin ben 8 saat ila 15 saat olması arasında söylüyorum. Özellikle de kaliteli olmayan oyunların.
Ama yani Final Fantasy 8 7'den sonra böyle bir oyun çıkarmışlar. İlerleyen vakitte geleceğiz daha sıralara fakat 4. sırada kendisine yer buldu Final Fantasy 8. O halde bir sonraki oyunumuza geçelim. Japon RPG oyunumuzu burada bırakalım. İlk 3'e yavaş yavaş giriyoruz. 3. oyun. Ben bu arada bu listede açık söylemek gerekirse bir Resident Evil, bir Capcom oyunu görmeyi beklerdim. New Crisis 2 veya Resident Evil görmeyi beklerdim. Ama maalesef yok kendileri. Gran Turismo 2 var arkadaşlar 3. sırada. Zaten Gran Turismo PlayStation'ın yani gücünün sonuna kadar kullanan bir firma olduğu için en güzel grafik kalitesini her zaman veriyordu. Mesela bence Gran Turismo'nun 7 çok müthiş, ayrı bir grafik şeyi var. Gran Turismo 5'in keza aynı şekildeydi. Gran Turismo 2'nin PlayStation 1'de böyle bir grafik olması, araba sürüş hissiyatının bu kadar rahat olması falan bayağı iyiydi. Ve beklenmedik bir şekilde yüksek satmış ama şunu anladım. RPG oyunları böyle okumalı falan, araba yarışı oyunları ve dövüş oyunları PlayStation 1'in en çok satan oyunlardan biridir. Şu anda tam tersi. Dövüş oyunları hayatını kaybetti. Yarış oyunları gitti. Need for Speed'ler biliyorsunuz ki final verdi, artık daha çıkarmayacağız dedi. Japon RPG türü hala daha devam ediyor. Orada bir sıkıntı yok. O birazcık <laughs> zor biter gibi duruyor. Ama Gran Turismo 2 ise yaklaşık olarak 9 milyon 370 bin adet satış rakamına ulaşmış. Müthiş satmış. O zaman ikinci oyunumuza geçelim. Bu arada sizin PlayStation 1 döneminde oynadığınız efsane oyun varsa yorumlarda belirtin, okuyalım beraber. Bir Final Fantasy oyunumuz daha var. Bu ise son Final Fantasy. Yani dedim ya neden Final Fantasy 8'in bu kadar sattığını anlayabiliyorum diye. Final Fantasy... Oğlum bu arada PlayStation 1'de 7'den nasıl bir 7 sayısı çıkardınız ya? 7 tane oyun ne ara çıkardınız oğlum siz? Neyse. PlayStation 1'de ise arkadaşlar 9 milyon 800 bin adet satış rakamını geçen tek oyun olmuş Final Fantasy serisinde PlayStation 1'de. Yani Final Fantasy işte 7 çok sattığı için bence 8'e de bir o kadar insanlar hype'lıydı ve aldı. 8'in kötü olduğunu söylemiyorum. 7 çok hype'lı olduğu için bence 8'de 7'nin başarısından nemalanmış olabilir diyorum. Yani 9 milyon 800 bin adet satış rakamı hiç fena değil abi. Birinci sıraya geçiyoruz o zaman arkadaşlar. Birinci sırayı çok merak ediyorsunuz biliyorum. Aklınızda bir iki tane oyun olduğunu biliyorum. Evet arkadaşlar, en çok satan oyun Gran Turismo 1. Tam tamına 10 milyon 850 bin adet satış rakamına ulaşmış. Ama bir şey demek istiyorum. Evet biliyorum siz başka oyun bekliyordunuz. İşte Capcom'dan mutlaka bir Resident Evil 2 veya 3'ü bekliyordunuz diye düşünüyorum. Ama maalesef onlar çok fazla satmamış. Yani 5 milyon üzerinde bile satan Capcom oyunu yok o dönem. Bence insanlar korktuğu için birazcık korku oyunları da yani o zaman çok popüler değil. Bence ondan dolayı olabilir ama Resident Evil serisi de iyi satan oyunlardan biridir. Hani böyle siz çok bekliyorsunuz biliyorum, hani GTA gibi 100 milyon oyun, 50 milyon satış, 15 milyon falan filan. En fazla satan oyun 11 milyon bile değil, 10 milyon 850 bin adet satmış.
Ben açıkça arkadaşlar elime ilk aldığımda listeyi bir ilk sıraya baktım, ilk 3'e baktım ve son 3'e baktım. Bir GTA 1'e baktım, sonra baktım lan dedim 7, 8, 9, 10'da yok. 1, 2, 3'te de yok GTA. Lan 5, 6'da 7'de de yok. Lan dedim GTA serisi bu kadar satmadı mı diye GTA 3 ile birlikte GTA serisi tavana vurmuş satışlarda. GTA 1 ve 2 ortalama biri 1 milyon satmış, diğeri ise 1,5 milyon adet satış rakamına ulaşmış. O yüzden de çok fazla da satmış. Yani büyük bir marka olarak da tarihe geçmemiş GTA 1 ve 2. Zaten Rockstar'ın yapmadığı bir oyunda 1 ve 2. Rockstar PlayStation 2 döneminde GTA 3 ile birlikte başladı bu oyunu yapmaya. Rockstar sadece yayınlayan firmaydı. DMG Design yapıyordu arkadaşlar. DM Design daha doğrusu. Ya bilmiyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Mutlaka ben GTA'yı bekliyordum valla. Veya Dino Crisis veya Resident Evil dediğim bu 3 oyun. Hatta Frogger serisini bile bekliyordum ama maalesef onlar satmamış. Kendinize iyi bakın. Takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.